Ya Allah.
Babun mineşşirki lubsul halakati vel hayti ve nahvihima li raf'il belai ev def'ihi. Belaları kaldırmak ya da uzaklaştırmak için halka, ip ve benzeri şeyler takmak şirktir. Belaları kaldırmak ya da uzaklaştırmak için halka, ip ve benzeri şeyler takmak şirktir. Tevhidin hükmünü, ehemmiyetini, faziletini, hakikatını, şirke düşmekten korkmayı, tevhide davet etmeyi ve onun tefsirini beyan ettikten sonra tevhide muhalif olup şirk sayılan ameller zikredeceğiz. Babun mineşşirki lubsul halakati vel hayti ve nahvihima li raf'il belai ev def'ihi. Belaları kaldırmak ya da uzaklaştırmak için halka, ip ve benzeri şeyler takmak şirktir. İnsanlar bu gibi şeyleri iki hal üzere takıyorlar. Birincisi belaları kaldırmak ve uzaklaştırmak için takıyorlar. Yani hastalık, sihir, nazar gibi şeyler kişiye isabet ettikten sonra bunları kaldırmak ve izale etmek için bu gibi şeyleri takıyorlar. İkinci hal ise belalar ve musibetler kişiye isabet etmeden önce isabet etmemesi için bu gibi şeyleri takıyorlar. Yani belalardan korunma niyetiyle, yani belalardan korunma niyetiyle takıyorlar. Birinci halde belalar isabet ettikten sonra, İkinci halde ise belalar isabet etmeden önce takıyorlar. İkisi de şirktir. Tafsilatlı bir şekilde hükmü beyan edeceğiz. Bu şeyler sadece nazar boncuğu, ip ve halkadan ibaret değildir. Bu şirki eşyaların birçok çeşidi ve şekli vardır. Beldeden beldeye göre değişebilir. Bazıları nazardan korunmak için kapılarına, arabalarına ağaçtan ayakkabı veya at nalı gibi eşyalar takarlar. Bazıları Fatma Ana'nın eli dedikleri bir zinet eşyası takarlar evlerine ve arabalarının üzerlerine. Bazıları ise hayvan azalarından olan bazı eşyalar takarlar. Çiftliğin başına köpek veya başka bir hayvanın kafasını koymaları gibi. Çocuğun boynuna karganın gagasını, tilkinin gözünü veya kurt postundan bir parçayı çocuğun üzerine veya evinin bir duvarına takmaları gibi. Bunların hepsi şirktir ve şirk eşyalarındandır. Babun mineşşirki lubsul halakati vel hayti ve nahvihima li raf'il belai ev def'ihi. Belaları kaldırmak ya da uzaklaştırmak için halka, ip ve benzeri şeyler takmak şirktir. Bunlarla alakalı iki hüküm vardır. Bunlarla alakalı iki hüküm vardır. Birincisi büyük şirk olmasıdır. İn i'tekade enne hâzihil eşyâ'e tu'essiru bi nefsiha. Kişi bu şirki eşyaların kendisi tesir edebileceğine itikad ederse, kendini kötülüklerden koruyacağına itikad ederek bunları takarsa büyük şirk yapmış olur. لِأَنَّ مَنْ اِعْتَقَدَ أَنَّ غَيْرَ اللّٰهِ يَمْلِكُ نَفْعًا أَوْ ضَرًّا اسْتِقْلَالًا عَنْ مَشِيئَةِ اللّٰهِ Fakat eşrake billahi şirkel ekber fi tevhidir rububiyeti ve huve ma'lumun mined-dini bi'z-zarureti. Çünkü her kim Allah'ın meşiyetine bağlamaksızın, Allah'ın iradesine bağlamaksızın müstakil bir şekilde faydayı ve zararı Allah'tan başkasına verirse veya faydanın ve zararın Allah'ın dışında varlıkların mutlak mülkü olduğuna itikad ederse rububiyet tevhidinde Allah'a büyük şirk koşmuş olur. Bu ayrıyeten dinde zaruri bir şekilde bilinen meselelerden bir tanesidir. Ma'lumun mined-dini bi'z-zarura. Zaruri bir şekilde bilinen meselelerden bir tanesidir. İkinci hüküm ise küçük şirk olmasıdır. İzâ i'tekadel lâbisu enne hâzellezî lebisehu mucerred sebeb ve illâ fe innellezî yenfe'u huvallah fe hâzâ yekûnu mineşşirkil asgar. Kişi bu gibi eşyaları mücerred sebep olduğuna itikad ederek takarsa veya taşırsa küçük şirk yapmış olur. Çünkü şer'i ve takdiri sebepler hariç başka şeyleri sebep kılmak küçük şirktir. Şer'i sebepler vahye dayanan sebeplerdir. Vahide aslı olan sebeplerdir. Takdiri sebepler ise tecrübeye dayanan sebeplerdir. Bu sebepler hariç başka şeyleri sebep kılmak küçük şirktir. Şu'betun min şu'abi şirk. Şirk şubelerinden bir şubedir. Şirk şubelerinden bir şubedir. Bunlara itimat ederek bunların fayda vereceğine veya zararı def edeceğine inanarak takmak, taşımak büyük şirktir. Sebep olduğuna itikad ederek takmak veya taşımak ise küçük şirktir. Lakin şu bilinsin, kişi bunların sebep olduğuna itikad ederek takması, bu eşyaların sebep olduğuna itikad ederek takması sonradan bunlara itimat etmeyeceği anlamına gelmez. Bu şeytanın bir hilesidir. Şeytan seni büyük şirke düşürmek ister. Lakin bu hedefine ulaşmak için sana birden şirki güzelleştirmez. Sana birden şirki emretmez. Bilhassa hedefine doğru adım adım ilerler. Seni büyük şirke düşürünceye kadar adım adım ilerler. Sana ilk önce günahları, küçük şirk sayılan amelleri emreder ve bu şekilde seni adım adım büyük şirke sürükler. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Şeytanın adımlarına tabi olmayın. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُب۪ينٌ. Şeytanın adımlarına tabi olmayın. Şeytanın adımları vardır. Şeytanın hilesi vardır. Şeytanın tuzağı vardır. İşte Müslüman şeytanın bu tuzağına düşmemeli. Bir tek Allah Subhanahu ve Teala'ya tevekkül ve itimat etmeli. Allah Subhanahu ve Teala kuluna bir iyilik, bir bereket takdir ettiyse, bir rahmet takdir ettiyse ona hiçbir kimse mani olamaz. Ve Allah Subhanahu ve Teala kuluna bir zarar, bir bela takdir ettiyse onu Allah'tan başka hiçbir kimse kaldırıp def edemez. Müslüman bunu bilmeli ve bunun bilinciyle yaşamalı. Babun mineşşirki lubsul halakati vel hayti ve nahvihima li raf'il belai ev def'ihi. Belaları kaldırmak ya da uzaklaştırmak için halka, ip ve benzeri şeyler takmak şirktir.